Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir modelin çalışmasını yapacağız arkadaşlar. Bakın şöyle çok güzel bir modelimiz. Bu da bir değişik arkadaşlar. Ara modelini farklı yaptım ve alize iple çalıştım. Bu modelim de yine aynı model. Şimdi arkadaşlar yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz yedi ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. yedi artı yedi artı diye devam ediyor. iki ilmek, dört ilmek de kenarlar için ekleyeceğiz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. iki modelle başlayacağım. iki ilmek ara modeli ekleyeceğim bitişine. bir ilmek başlangıç, bir ilmek de bitiş için toplamda dört ilmek daha ekledim arkadaşlar. Benim için bu kadar yeterli. Sizler yelek örecekseniz ona göre ilmek ayarlamalarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi kendime aldım. bir, iki ilmek ters ördüm bakın. iki tane ters. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz. iki ilmek ters. beş ilmek düz. iki, üç, dört, beş. Burası iki model. Bakın bir model burası. Şöyle ters beş ilmek, bir model ters beş düz, bir model. Yine iki ters bitiş için, yani ara modeli. Yine bu şekilde devam ettiğimizde iki ters beş düz diye devam ediyor. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek düz. beş ilmek ters. Yani gördüğüm gibi ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz, arka yüzünde de örüyorum arkadaşlar. Modelin alt kısmı için de lastik yapabilirsiniz. Lastik yakışan bir model. Dilediğiniz e, lastik modellerinden uygulayabilirsiniz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın şöyle iki ters beş düz gördüğümüz gibi ördük. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Burasını yarım model yapacağız arkadaşlar. Ee, kenar olduğu için, yani ilk başladığım için daha sonrasında modelimizin arasında kaç sıra öreceğimizi söyleyeceğim arkadaşlar. Şu an yarım model yapacağım. Şimdi bir, iki ilmek ters ördük. Bir artırdım. Bakın bir artırdım. Bir ters. bir, iki, üç ilmeği alıyorum. Beraber ters örüyorum bakın.
Kalan bir düzüm var. Onu da ters olarak ördüm. Yani burada beş ilmeğimizi bakın üç ilmeğe düşürdük. Bir artırdım. bir, iki ilmek ters. Bir artırdım. Buradaki beş düzümüzü önce birini ters, sonra bir, iki, üç ilmeği birlikte ters ördüm. Kalan bir düz ilmeğimi yine ters ördüm. Bakın beş ilmeğe üç ilmeğe düşürdük. Bir artırdım. iki ilmek ters. Kenar ilmeğim de düz arkadaşlar. Bu modeli bir tane takipçim istedi arkadaşlar. Bana Instagram'dan ulaştı. Modeli çıkarmamı istedi. Ben de onun için bu modeli çıkarmayı e, çıkardım arkadaşlar. Daha önce farklı olarak farklı olarak çekmiştim. Bu ara modelini farklı modeller koymuştum arkadaşlar. O yüzden şimdi bu şekilde e, çektim. Şimdi arka yüzündeyim arkadaşlar. Arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek düz. Bakın bu aldığım ilmekleri ters. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters. Yani arka yüzünde bu sıramızda hani ön yüzde ters örmüştük ya, arka yüzde yine ters örüyoruz arkadaşlar. bir, iki ilmek düz, beş ilmek ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Arka yüzünde her zaman ters bu beş ilmeğimiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de şöyle bakın iki düzümü ördüm. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Şöyle görüntümüz oluştu bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek ters. Şimdi bakın bir önceki sırada artırdığım ilmeği düz olarak örüyorum. Sonrasında bir artırdım. Bir, buradaki bakın bir, iki, üç ilmeğimi birlikte ters olarak beraber örüyorum. Bakın. Burada bakın üçünü birlikte ters ördüm. Bir artırıyorum. Bir ilmek düz. İpimi kendime aldım. Bir, iki tane ters. Bakın bir düz, bir artırdım. Buradan bakın bir artırdım. üç ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. bir, iki, üç. Bir artırıyorum. Bir düz, bir, iki ters. Kenar ilmeğim düz arkadaşlar. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlamış olduk. Bakın. Henüz belli değil. Modeli tamamladığımızda belli olacak arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde de yine bakın gördüğüm gibi üç düz, beş ilmek ters örüyoruz. iki, üç, dört, beş. iki düz, beş ilmek ters.
dört, beş. Bakın iki ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters. beş ilmek düz. iki, üç, dört, beş. iki ters. beş ilmek düz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. iki ilmek ters. Burayı düz ördüğüm için biraz hızlı geçtim arkadaşlar. Bakın bu şekilde şöyle biraz daha iler, yani şu an gerçekten çok anlaşılır bir model değil ama ilerlediğimizde anlaşılacak. Şimdi bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz, beş ilmek ters. beş tane ters örüyorum. bir düz, iki düz, bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters, iki ilmek düz, kenar ilmeğim düz. Bu şekilde bu sıramı da ördüm. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz. Bakın. iki ilmek ters, beş ilmek düz. iki ilmek ters, kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, iki ters, pardon iki düz, iki, üç, dört, beş ilmek ters. iki ilmek düz, beş ilmek ters. iki ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şimdi. Şimdi bu aradaki sayımızı, yani ilmeklerimizi sayacağız arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beşinci sırada ön yüzünde modelimizin tekrarını yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi modelimizi tekrarlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters, bir artırdım, bir ters. Bakın bu beş ilmek, beş tane düz ilmeğimiz vardı. Önce birincisini ters, sonra bir, iki, üç ilmeği birlikte ters. Kalan bir ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bakın üçe düşürdüm. Bir artırdım, iki ilmek ters. Bir artırdım, bir ters, üç ilmek ters, Bir ilmek yine ters. Bir artırıyorum. Ara modelim iki ilmek ters. Kenar ilmeğim düz arkadaşlar, bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bu, bu modeli de tamamlayacağım arkadaşlar. Bakalım pembe iple de nasıl duracağını merak ediyorum. iki düz, beş ilmek ters. Pardon. iki, üç, dört. E, çok özür dilerim arkadaşlar. Şu an bakın. bir, iki, üç, dört, beş tane ters, iki ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters, iki ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın arkadaşlar, modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek ters, bir düz. Bakın bir artırdığımız düzü örüyoruz. Sonra bir artırıyorum. Ortadaki üç ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Bakın üç tane ters. Bir artırdım, bir düz, iki ilmek ters, bir artırdım. Pardon, önce düzümü örüyorum. Sonra bir artırdım. bir, iki, üç ilmek ters, bir artırıyorum, bir düz, iki ilmek ters, kenar ilmeğim de düz. Bakın ikinci modelinde, yani ikinci modelimizi de bitirdik arkadaşlar. Burası yarım modeldi. Bir model diyelim. Şimdi dört, dört sıra şöyle düz örgü öreceğiz. Önce arka yüzünden geleceğiz. iki sıra düz, iki sırada ters, dört sıra öreceğiz. beşinci sıramızda modelimizin şuradan tekrarını yapacağız arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model, yelek modeli oldu. Ee, bu modelle tam anlatımlı yelek yapacağım arkadaşlar. Kol kesimi, yaka kesimi inşallah en kısa zamanda. Şöyle daha önce bakın ben e, ara, ara modelini şöyle bağlamalı e, ajur, yani ara modeli koydum arkadaşlar. Kahve çekirdeği denil, dediğimiz modelden. Bu şekilde yaptım. Bu modelde çok güzel oldu. Şöyle arkasındakini alayım. Bakın bu şekilde de deneyebilirsiniz. Arasına farklı modeller de koyabilirsiniz. Ve bir de sade olarak bakın şu şekilde başladım. Hani bu da sade. Bana, bana arkadaşımın attığı model bu şekildeydi. Ee, arasında iki ters ve modeli uyguluyoruz. Bu şekildeydi. Ben bu şekilde e, tekrardan çektim. Daha önceki bu şekilde de videomun e, çekimi, anlatımı var yani kanalımda.
Ama böyle arasını bu şekilde sade çekmemiştim. Onu da şimdi çekmiş oldum arkadaşlar. Hem de arkadaşımın isteğini yerine getirdim. Bakın şimdi bu da beraber çalıştığımız model. Tabii pembe çok da belli olmadı ama burada çok güzel bakın. Çok net anlaşılır bir şekilde belli oldu arkadaşlar. Bunu alize iplerle de yapabilirsiniz. Çok güzel yakışıyor. Ee, yani anlatmama gerek yok arkadaşlar. Yapanlar bilir zaten. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Emoji de olsa yorum bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.